Merhabalar arkadaşlar. Evlilik, eşler arası iletişim uzun soluklu bir maratona benzer. Bu noktada da ufak tefek tüyolar bazen hiç beklemediğimiz kadar çok işe yarayabilir. Tabii ki bu tüyolara göre hayatınızı yönlendirin, buna göre efendim iletişiminizi düzenleyin anlamında söylemiyorum ama evlilik hayatının akışında bu ufak tefek enstantaneler bazen çok çok işimize yarayabilir. Ve hayatın mizah tarafı da devreye girince çok güzel bir sonuç ortaya çıkabilir. Ne demek istediğimi gelin size bir hikayeye anlatayım. Size annemden dinlediğim bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Zamanın birinde kırsal kesimde bir çift evlenir. Tabii ki o zamanlar şu anda olduğu gibi bir flört dönemi, birbirini tanıma dönemi olamadığı için insanlar birbirlerini evlendikleri gece tanıyorlar. Evlendikleri gece kanepeye oturur çiftimiz ve birbirlerine kendilerinden bahsederler. Kısa bir sohbetten sonra adam der ki, hatun benim bir huyum var. O huyumun suyuna gidersen biz seninle güzel güzel geçiniriz. Kadın sorar, ha diyor, nedir bey söyle. Der ki, bak hatun ben sinirlenmem, sinirlenmem. Ama bazen öyle bir sinir gelir ki o sinirli olduğum zaman da benim eşref saatim, sen benim eşref saatime dokunmayacaksın. Ne yapacaksın, nasıl anlayacağım? Der ki kolayı var hatun. Benim bir bastonum var. O bastonumla çarşıdan gelirken pencereyi şöyle bir arala bak. Eğer ben bastonu yere sert sert vurup geliyorsam bil ki o gün çok sinirliyim. O zaman bana dokunmayacaksın hatun. Öyle mi? Öyle. Ha, bu kadar mı bey? Ha der. Bir tane bir huyum var. İşte bunu da idare edersen biz seninle güzel güzel geçim ederiz der. Kadıncağız böyle güzel güzel uyumlu dinleyince adama da şöyle bir şevk gelir. Peki der hatun, söyle bakayım senin de huyun var mı? Kadın der ki bey ben de öyle çok büyük sıkıntılar olan bir kadın değilim. Senin gibi bir tane bir huyum var. O huyumun suyuna gidersen biz de seninle güzel güzel geçiniriz. Ha der adam, ne peki söyle bakayım. Kadın der ki ben de öyle sakin, halim selim, kendi halinde bir kadınım. Ama arada olur ya insan hali, bana da geliyorlar. O geldiğini ben nasıl anlayacağım diye sorar adam. Der ki şu günlük giydiğim lastikli etek var ya. Ha var evet. O lastikli eteğin kenarını alıp da şöyle lastiğin içerisine eğer geçirmişsem bil ki o gün çok sinirliyim. O zaman adamcağız sen bana dokunma. Ben de seninle hiçbir şekilde bir sıkıntım olmasın, güzel güzel geçiniriz. Bu mu bu? Evet, çok güzel. Karı koca arasında mutabakat sağlanıyor. Bu kadar mı diye sorar adam. Der ki kadın evet bu. Bu kadar. Aralarında anlaştıktan sonra gel zaman git zaman bunlar tabii ki günlük hayatlarını devam ettiriyorlar. Kadın o arada eşinin yaptığı uyarıyı dikkatle gözlemliyor. Nedir o? Her gün eşi gelirken pencereyi aralayıp adamcağız bastonu yere sert sert vuruyor mu vurmuyor mu buna bakıyor. Bir gün tabii ki adamın dediği olur. Beyefendinin eşref saati gelmiştir. Kadın bir bakar ki adam bastonu yere küt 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 vurarak geliyor. Tabii ki adamcağız anlayış bekleyerek, önceden şimdi tüyo verdi ya eşine. Yani bekliyor ki şimdi hatun benim dediğime uyacak. Tabii ki gayet rahat bir şekilde, sinirli, sinirini de belli eden bir şekilde içeriye girer. Bir bakar ki o da ne? Eşinin eteğinin kenarı bel lastiğinin içine konulmuş. Eyvah der adam.
Baştan anlaştılar, işin çıkarı yok. Aman bizim hatun sinirli, ben en iyisi hiç buna dokunmayayım der ve bu şekilde ne yapar? Durumu idare eder. Bu bu şekilde devam eder. Ne zaman adamcağız bastonu yere sert bir şekilde tak tak vurarak gelirse kadıncağızın eteğinin ucunu bel lastiğinin içinde görür. Bu şekilde arkadaşlar devam eder ve hikaye bu ya. 40 yıl boyunca çiftimiz hiç kavga etmeden, tartışmadan evliliklerini güzel güzel sürdürürler. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadar. Sizler bu hikayeden ne gibi çıkarımlarda bulundunuz bilemiyorum ama videonun sonunda alta yorum kısmına eklemenizi isteyeceğim zaten. Ama benim çıkarımım şu merkezde. Eşler, insanlar, çiftler özellikle birbirlerinin özellikle birbirlerine deklare ettikleri, bak şurası benim hassas noktam dedikleri noktalarına saygılı davranarak günlük hayatın içerisinde ufacık ufacık ayrıntılara dikkat ederek çok güzel bir iletişimi, çok sıcak bir iletişimi devam ettirebilirler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam bu videonun altına sizin kendi bu konuyla alakalı yaşanmışlıklarınız varsa yorumlarınızı eklemeniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanız, bu hikaye güzel bir şeyden bahsediyor, ana fikri güzelmiş diye düşünüyorsanız arkadaşlarınıza göndermek istediğiniz kişilerle paylaşmanız ve kanalımıza hala abone olmamışsanız abone olmanız. Başka hikayelerde görüşmek üzere.